Mi Band 4 sağ tarafımda, Mi Band 3 sol tarafımda. Karşılaştırmasını yaptığımızda buradaki en önemli fark arkadaşlar, Mi Band 3'ün renksiz ekran olması, sadece bir renk seçeneği oluyorken Mi Band 4'te ise 16 milyon renk seçeneği yer alıyor. Bunlarda en büyük fark baktığımızda ekrandan başlamak istiyorum. Ekranda 0.95 inçlik bir ekran varken Mi Band 4'te, Mi Band 3'te 0.78 inçlik bir ekran var. Hafızaya baktığımızda ise RAM olarak ikisinin de hemen hemen 512 KB'lık bir RAM varken dahili depolamada ise Mi Band 4'te 16 MB varken Mi Band 3'te de baktığımda onu bulamadım. Büyük ihtimalle de Mi Band 3'te de 16 milyon renk var. Daha sonra baktığımızda bu Mi Band 4 2019 çıkışlı, Mi Band 3 2018'e çıkışlı. Şu anda Mi Band 5 var. Yakında üçünün de karşılaştırmasını yapacağım. Mi Band 3 99 liralık bir fiyatı varken Mi Band 4'te ise 169 liralık bir fiyatı var. En çok satılan akıllı bilekliklerde şu anda Mi Band 4 birinci sırada yer alırken Mi Band 2 pardon Mi Band 3 3. veya 4. sıralarda yer alıyor. Mi Band 5 de yine en çok satılan akıllı bileklikler arasında. Bunların farklarına baktığımızda ekran çözünürlüğünde Mi Band 3'ün 120-240 piksel ekran varken Mi Band 4'te ise 128'e 80 piksel ekran çözünürlüğü var. Tabii ki bu renkli bir ekran, dokunmatik. Bunda da aynı şekilde dokunmatik ama Mi Band 4'te ise kavisli bir ekran var. Daha kavisli bir ekran var. Şöyle daha renkli, daha canlı. Mi Band 3'te ise tabii ki renksiz olduğu için daha bir cansız ekran var. Şimdi diğer özelliklerine baktığımızda burada en önemli fark şimdi Mi Band 4'te Türkçe dil desteği varken Mi Band 3'te maalesef yok. Yani bayağı bir videolar var, YouTube'da bulabilirsiniz Türkçe yapmayı ile ilgili ama tekrar güncelleme ile ilgili eski haline dönüyor. En mantıklısı Çince'den İngilizce çevirmek, o daha uzun ömürlü oluyor. Şimdi genel özellikle pile değineyim. Mi Band 4'te 135 mAh pil varken Mi Band 3'te 110 mAh'lik pil var. Mi Band 4 120 dakikada yani 2 saatte şarj olurken Mi Band 3 ise 2,5 saatte yani 150 dakikada şarj oluyor.
Şöyle şarj aletine baktığımızda ise Mi Band 4'ün şöyle yuva şeklinde bir şarj aleti var. Şu anda arama özelliği geldi zaten. Oradan da aramayı görebiliyorsunuz Mi Band 3'te. Ben tekrar size göstereceğim özellik farklarını. Evet arkadaşlar, yine Mi Band 3'ünde ise şarj aleti olarak şu şekilde USB takmalı. Bunda ise yuva şeklinde. Şuraya çıkardığımızda tekrar size göstermiş olayım. Şu şekilde çıkarıyoruz Mi Band 3'te. Şu şekilde baş tarafını takıyoruz şarjda. Şu şekilde şarj oluyor. Mi Band 4'te ise şu şekilde çıkarıyoruz. Demin gösterdiğim gibi tak buraya yerleştiriyoruz. Bu şekilde şarj oluyor. Tekrar çıkarmak istediğinizde şu şekilde çıkarıyorsunuz. Şu şekilde aşağı ve yukarıdan şu yuvaya yerleştirdik. Burada ise yine aynı şekilde yine aşağı ve yukarıdan, daha çok aşağıdan şu şekilde taktık. Şimdi burada özellik olarak öncelikle bir arayüze de bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şimdi baktığımızda Mi Band 4'te arayüzde şu şekilde aşağı kaydırdığınızda ana menüyü görüyorsunuz. Şurada durum, yani adımlar, mesafe, kalori, ne kadar kalori yaktığınız gösteriyor. Tekrar geri gelmek için buraya basıyoruz. Nabız bastığınızda, pardon, nabızın üstüne basacağız. Bastığınızda ölçmeye başlıyor. Geri gelmek için yine buraya basıyoruz. Aşağı geldiğimizde ise işte egzersizler, açık alan koşu, koşu bandı, bisiklet, yürüyüş, serbest, hava, yüzme diye 1, 2, 3, 4, 5 tane spor modu var. Tekrar aşağı baktığımızda hava durumu. Tekrar bağlamak lazım, güncellememişiz. Burada tekrar aşağı iniyoruz. Bildirimler, mesaj. Burada yine temizleme butonu var. Tekrar aşağı geldiğimizde daha fazlası rahatsız etmeme, yani sessiz alma modu, alarmlar. Buradan tabi telefondan ayarlıyorsunuz. Tekrar aktif ediyorsunuz veya kapatıyorsunuz. Geri geldiğimizde kronometre başlattık. Başladı. Geri gelmek için sonlandırdık. Buraya bastık. Zamanlayıcı, cihazı bul. Bileklik ekranı, ekran modları var. Şu şekilde. Fazla mod yok zaten. Mesela bunu seçtim diyelim. Geri geldim. Şu anda ekranda bu var. En sona geldiğimizde ise bir dakika pardon. En sona geldiğimizde ise Daha fazlasına tıkladığımızda ayarlar, parlaklık, ekran kilidi, kapama, yeniden başlatma, sıfırlama hakkında bölüm var. Bu şekilde bu ekran çok kısa bir şekilde bitiyor zaten. Mi Band 3'e geldiğimizde bu biraz Çince olduğu için çok fazla tabii ki anlaşılması zor. Ekranı açtık şu şekilde. Ana menüye tıkladığımızda yine burada adımlar, işte mesafe, yine kalori yer alıyor. Tabii bunun biraz zor yani ekranı. Daha kolayken bu zor. Geri gelmek için tekrar buraya basıyoruz. Tekrar ana menüye bastığımızda ise yine nabız ölçme, bir aşağı. Tabii ölçmek için bunda üste basıyorken bunda burayı basılı tutuyoruz. Yani bunun kullanışı biraz daha zor. Mi Band 4'ün kullanışı ise daha kolay. Tekrar geri geldiğimizde yine hava durumu şu şekilde, günlerin hava durumu. Geri gelmek için yine şu şekilde buraya bastık. Ve burada spor modları var. Fazla bir şey yok yani. Bir yürüyüş, diğeri de işte serbest olarak çalışma. Buna başlamak için şu şekilde basılı tutuyoruz. Geri sayım başlıyor. Tekrar başlatıyor. Durdurmak için yine tekrar basılı tutuyoruz. Tekrar bir daha basılı tutarak spor modunu bitiriyoruz. Sonra bildirimler kısmı var burada. Tabii Çince olduğu için bunları göremiyoruz. Ve en sonda da yine kronometre. En sonda işte yine çoklu mod. Şu şekilde de telefonunu bul. Yani bunun kullanımı biraz zor arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Şu şekilde tekrar şey yapmak lazım. Aynı zamanda bu Mi Band 3'te NFC özelliği de var. Bu şekilde göstereyim. Ya bunun kullanımı biraz zor dediğim gibi, bu daha rahat. Yani 50-60 liralık bir fiyat farkı varken bence Mi Band 4 almak daha mantıklı. Sizin de ürünle ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bekliyorum. Farklarından bahsettim. Genel özelliklerinden bahsettim. İçerik olarak menü kısmından da bahsettim. Sorularınız olursa yorumlar kısmına bekliyorum. Hemen hemen ekran ölçütleri aynı ama Mi Band 4'te kavisli bir ekran yer alıyor. Teşekkür ederim.